Dur dur dur. Dur. يا روحي. عايشين ان شاء الله. Yavaş. Dur arabayı buradan şey tutsunlar arabayı. Dokunma, dokunma arabaya. Dokunma arabaya. İyi misiniz? İyi misiniz? Yavaş. Dur. Arabaya dokunmayın. Oradan dokunma arabaya, gel.
Bir saniye, bir saniye lütfen. Komutan şöyle bir şey. Benim şuradan ip bağlayalım, benim kamyonu sabit tutalım.
Bir daha.
Araba gitmesin geri.
Arabayı sallama dur. Tamam.
Bağlayalım mı böyle?
هاك أمي شو اسمه بس هودا. يا الله تعينك.
Geç kenara. Çekin arkadaşlar.
Yavaş. Sık.
Durumun nasıl?
Bir kişi daha vardı diyor.
Ön tarafta çocuk mu var? Kimse var mı?
Arka tarafta bir adam daha var.
Hadi arabayı önüne çıkın sana şuraya.
Arabayı tutsunlar.
Önüne bastırın şöyle.
Evet.
Tamam tamam ha.
Bastırın abi, geçin. Ağırlık yapın.
Ya gerekirse çek.
Bak şuradan bastırsınlar abi, üstüne çıkın.
Bastırın bastırın.
Tamam.
Ağırlığı ver buraya.
Aç kapıyı. Açabiliyor musun kapıyı?
Elini ara. Komutanım elini arabanın altına koyma. Açılmaz.
Hadi aradan çıkabilecek mi?
Uçurum var, uçurum.
Hadi. Aç. Ah.
Bak kontağı bir kapatsana.
La iki kişiler, iki kişiler çok şükür. İnşallah. Kafası kanıyor. Ha.
Ambulansı aradılar mı acaba?
Aramışlardır jandarma.
Aynen, bir kişi daha var. Başka kimse yok.
Bu arkadaki sadece değil mi?
Aynen arkadaki o.
Tamam. Yok merak etmeyin, Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Arkadakini de inşallah sağ salim çıkar.
Tamam yok. İnşallah çıkıyor, bak o çıkıyor, merak etme.
منين هوديني يا عجيب؟
Korkma. Nerelisiniz siz? Bursa, kıyamam.
بورصة. شربانين içmişsiniz he?
Hadi.
Bir daha içmeyin ha.
Bir şey olmaz, gitti.
Bir daha içmeyin, içmeyin.
Gitti gitti. Ha.
Allah sizi kurtardı.
Psikolojik.
الحمد لله ست çıktı. İnşallah تحمل الحمراء على الماء.
Korkmayın.
Bursa.
وقع لتحت.
Kaldırın. 1, 2, 3.
Ya Allah, ya Allah.
Kaldır.
Korkma, korkma.
Seyyidina Muhammed.
Ah. Yavaş, yavaş.
Gelin gelin gelin. Var mı daha arabada kimse yok?
Yok, hayır. Arkadaşınız iyi, merak etmeyin.
İyi mi?
İyi iyi, çok şükür.
Oh çok şükür.
Yok, korkmayın.
Ah Allah.
Kork.
Ben bir yere gitmiyorum. Ben izindeydim de.
Tamam tamam. Bu kadar soru sorma, soru sorma. La iyi iyi.
Ahmet iyi mi harbiden?
Ha, işte iyi, bak çıktı.
Ahmet iyi mi?
İyi mi? Ahmet de o değil mi?
Nerede Ahmet?
Bu değil mi Ahmet?
Ha Ahmet iyi, tamam, çok güzel.
Tamam, yok, korkma korkma. İyi o, iyi.
Yok. Bir sigara verebilir misiniz bana?
Arabada kimse sigara yok, su vermeyin, su vermeyin.
Ya sigara verin ya vallahi bak.
Bir dakika. Bir saniye.
Niye kayıyor söyle dostum.
معك sigara.
Sigara versenize bir tane.
Sigara istiyor. Var mı kimse de sigara?
Tam zaten 50-60 milyar sıkıntıya girdik. Bir sigara verin gözünüzü seveyim.
Tamam. Yok, ver sigara.
Kızlar arabaya.
Yardımcı olur musunuz ona?
Hadi biz de burası değil mi?
Tamam. Haydi.
Bak arabada cüzdanı var.
Çok geçmiş olsun.
Arabada var mı daha kimse?
İyi bak arkadaşın iyi, korkma.
Yavaş yavaş.